Şimdi bakın size ne anlatacağım. Medineli Müslümanlardan Hazreti Abdullah böyle anlatıyor kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle küçük bir manga olarak öyle diyelim de anlaşılsın. Bir yere gidiyorduk diyor. Develerimizin üzerinde Medine'den çıktık. Karşıdan bir adam gelmeye başladı. Adam bizi görünce bize doğru yöneldi. Zaten Medine'ye doğru geliyormuş. Efendimizin tam karşısına durdu. Bakın şimdi hadiseye bir bakın. Resulullah'ın karşısında durdu diyor sallallahu aleyhi ve sellem devesiyle. Efendimiz de devede, o da devede. Allah'ın Resulü sordu. Nereden geliyorsun? Çok önemli. Kabilemden geliyor. Ailemin yanından geliyor. Bu kadar ifade. Peki niye geldin? Kimi arıyorsun? Peygamber varmış Muhammed. Onu arıyorum. Allah Allah. Aman ya Rabbi. Peki diyor Allah'ın Resulü, benim aradığın zat söyle. Diyor ki iman nedir? Peygamberimiz imanın şartlarını sayıveriyor. Adam diyor ki inandım. İnandım diyor adam. Arkasından adamın devesi yalpalıyor. Anında. Adamın devesi yalpalayınca adam bir anda düşüyor. Hem de boynunun üzerine düşüverince Allah'ın Resulü diyor ki koşun kardeşinize diyor. İman ettim diyor ya adam. Dedi ya. Koşun kardeşinize diyor. Hemen koşuyorlar, iniyorlar. Birkaç sahabi bir bakıyor, kaldırıyorlar. Resulullah da inip geliyor hemen. Vefat etmiş ya Resulallah. Aman ya. Kaç, ne kadar saniye hesap edebilir misiniz? Kardeşler, o arada Peygamberimiz mübarek başlarını yana çeviriyor, adama çeviriyor. Yana çeviriyor, adama çeviriyor. Sahabe de şaşırıyor. Resulullah nereye bakıyor böyle diye. Buyuruyor ki bu adam iman etti. Ama yolcu aç imiş. Allah cennet melekleriyle bu zata cennet melekleriyle bu zata yemekler, yiyecekler ikram etti. Ben de ona bakıyordum. Allah Allah.
Ben de onu seyrettim diyor. Az yaşadı, çok kazandı. Yahu az yaşadı ifadesi Resulullah'ımızın hemen iman etti, bakın gördünüz değil mi? Onu demek istiyor Efendimiz. Hemen iman etti, vefat etti. Ama nereye gitti? İki rekat namaz bile kılmadan cennete gitti. Melekler ona ikram etti. Kardeşlerim şuna bakın. İman böyle bir şey işte. İman. Allah'ımız bize o sağlam imanı daimen nasip eylesin ve ibadetini de nasip eylesin. Çok dikkat çekici. Sonra Resulullah'ımız adam bırakmış mı? Bak, adamın kabilesi belli değil. Kabilemden geliyorum, ailemden geliyorum. Garip. Yok ki bulamazlar. Hangi kabileden, çölden, nereden geldi bakalım? Resulullah o zaman telefon yok, şu yok, bu yok. Nerede bulacaklar değil mi kardeşlerim? Derken Allah'ın Resulü deveye yükletiyorlar adamcağızı, sulak bir yere götürüyorlar orada su olmadığı için. Orada Efendimiz bizzat yıkıyor. Allah Allah! İşe bak. Kabrini kazdırıyor, sapmayı tarif ediyor. Çünkü sahabe de yeni öğreniyor böyle işleri. Defnediyor, namazını kılıyor. Aman Allah! Namazını kılıp defnediyor. Şu işe bakın. İman birkaç saniyelik hadise, birkaç dakikalık hadise, üç beş dakikalık karşılaşma ve sonuç o insanı cennete götürdü ve karşılığını da Cenab-ı Hak hemen Habibinin vasıtasıyla haber verdi.